Rehber Mühendis kanalından herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber açısal momentuma kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugünkü konumuz ise açısal momentumun korunumu arkadaşlar. Burada öncelikle konumun tanımını verelim arkadaşlar. Açısal momentumun korunumunun tanımı şu şekilde yapılıyor. Bir cisme dönerken etkiyen kuvvetlerin uzantıları dönme merkezine, dönme noktasından geçiyorsa açısal momentum korunur diyoruz arkadaşlar. Tamam mıdır? Bakın bu şekilde açısal momentumumuz korunuyor. Ve burada aslında şöyle bir şey var. Ya dönme merkezinden geçen kuvvetler aslında ne anlama geliyor? Torkları sıfır oluyor. Yani bizim dönmemize, o dönüşe bir etki etmiyor. Dönüşe etki etmemesi demek hızı değiştirmiyor. Hiçbir şey değiştirmediği için de korunuyor aslında. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani bu durumda buradaki tork olarak düşündüğümüzde tork eşittir sıfır oluyor arkadaşlar. Çünkü hani dönme merkezinden geçen bir kuvvet aslında dediğimiz gibi kuvvet olarak, tork olarak bir etkisi yok. Yani hemen şöyle bakalım. Şu şekilde bir, diyelim ki şurada bir dönme merkezi var. Şu şekilde bir çubuğumuz var. Bakın bu çubuk şu şekilde dönebilir. Ya bu şekilde ya bu şekilde dönebilir. Ama siz buradan bu tarafa doğru bir F kuvveti uygularsanız bakın arkadaşlar buradaki dönme noktası O noktasının üzerinden bakın bu şekilde geçtiği için aslında bu kuvvet buradaki O noktası tarafından dengelenir ve bu harekete hiçbir şekilde etkisi olmaz. Bu da aslında işte momentum korunumunu sıfırlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki açısal momentum korunur derken aslında şu şekilde bu durumlarda açısal momentum korunur, bunu düşüneceğiz. Delta L işte eşittir sıfır olur. Korunum bu demektir. Yani bu da şu anlama gelir. L ilk şöyle yazalım. L ilk eşittir L son haline gelir arkadaşlar. Bu şekilde düşünmek gerekir. Yani buradan istiyorsanız bunun formülleri var ama istediğiniz her formülle bunu uygulayabilirsiniz. Tabii en basit hani şu şekilde şunu söyleyelim en azından. Ne bileyim M bir çarpı V bir çarpı R bir eşittir M iki çarpı işte V iki çarpı R iki şeklinde formülize edilmiş olabilir arkadaşlar. Tabii dediğim gibi burada sadece bu formülü verdim ama I'lı formülümüz vardı biliyorsunuz ki hani I çarpı omega da aslında bir momentum, açısal momentum formülüdür. Oradaki durum için de aynı şey geçerli. Yine bir diğer formülde de aynı şeyler geçerli arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir tane hemen örnek yapalım ve bu şekilde aslında devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açısal momentum korunumu ile alakalı verebileceğimiz başka bir şey kalmadı. Bakın tek bir formülümüz var. O da burada. Şimdi hemen bununla ilgili bir tane soru yapalım arkadaşlar. Bakın sorumuzda bize diyor ki yandaki yatay zemin üzerine M kütleli bir cisim bir iple merkezindeki çiviye bağlanmıştır. Tamam. Kütle sabit hızla dönerken ip çiviye dolanıyor. Yani bakın bu ip gittikçe şu şekilde biliyorsunuz ki bu çiviye dolanıyor. Bu aslında şöyle şey gibi, yani böyle ipin ucuna bir şey bağlanır. Şöyle elimize çeviririz, elimize dolanır. Diğer tarafa doğru çeviririz, diğer tarafa doğru elimize dolanarak gelir ya. Bunun ucuna bir kütle bağladığımızı düşünelim. Buna göre şimdi buradaki durumları inceleyelim arkadaşlar. Bakın bu durumda şimdi buradaki aslında bir kuvvetleri inceleyelim. Yani kuvvetler nasıl kuvvetler? Yani momentum korunuyor mu, korunmuyor mu? Bununla ilgili şeyler soruyor aslında bize. Şimdi arkadaşlar momentum korunup korunmadığını anlamak için aslında ne yapmamız gerekiyor? Buradaki Kütle üzerindeki kuvvetlerin uzantılarına veya hangi yönlerde olduğuna bakmamız gerekiyor. Şimdi bakın şu şekilde tamam bu tarafa doğru dönüyor. İster V normal hızıyla olsun ya da şu şekilde omega hızıyla dönüyor diyelim. Fark etmez. Buradaki kuvvetlere baktığımızda bakın arkadaşlar burada bir merkezcil dönüş var. Yani çembersel hareket var ve çembersel hareketin kesinlikle bakın bu içe doğru bir nesi var arkadaşlar? F merkezcil kuvveti var. Bunun yanında bakın arkadaşlar burada bir ipimiz var. Bu merkezcil kuvvetin tepki kuvveti olarak dışarı doğru bir merkez kaç kuvveti diyebilirsiniz siz buna. Biz bunları çok ayrıntılı olarak aslında dinamik sonrasındaki bu kuvvetleri işledik arkadaşlar. Orada bir kere daha dairesel hareket geçiyor. Asıl kuvvetle alakalı kısmı dinamik sonrasındaki anlatılan kısımdır arkadaşlar. Bakın buradaki merkezcil kuvvetimiz her zaman merkeze doğru. Ancak bu merkezcil kuvvetin tepki kuvveti olarak sanki böyle dışarı doğru bir merkez kaç kuvveti oluyor. Biz buna savrulma kuvveti de diyebilirsiniz. Yani çevirdiğinizde de zaten savrulma eğilimine giriyorsunuz dönme hareketleri yaptığınızda. Bakın her ikisi de nereden geçiyor? Bizim dönme merkezimiz olan bu çividen geçiyor. Onun dışında bakın burada ipimiz olduğu için ip de bunu bu tarafa doğru bir T kuvvetiyle aslında ne yapıyor? Dengelemeye çalışıyor. Yani bir ipte de gerilme kuvveti oluyor. Bakın başka herhangi bir kuvvet var mı? Yok. Buradaki M G'ler falan aslında buradaki masa tarafından sürtünmeler falan tamamen e, iptal edildiği için yani sürtünmesiz düzlemde işlem yapıyoruz şu an. Bunların hiçbirinin bir önemi olmuyor ve bakın bu kuvvetlerimiz, buradaki kuvvetlerin tamamı bizim dönme merkezimiz olan arkadaşlar uzantıları dönme merkezimizden geçiyor ve bu durumdayken demin biraz önceki tanımda da söylediğim üzere eğer bizim cismimize etki eden kuvvetler dönme merkezinden geçiyorsa bizim buradaki hareketimizdeki açısal momentum korunur diyoruz. Yani bu durumda L diyorum korunur. Yani açısal momentum korunur anlamına geliyor arkadaşlar bu. Buradan bu şekilde kanıtlamış olalım. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir değerlendirme yapacağız. Bir tablo yapacağız ve tablomuza şunları bir inceleyelim. L'miz bakalım arkadaşlar. İşte onun dışında ne var? I'mız var. Burada onun dışında omega'mız var. Omega açısal hızımız ve normal çizgisel hızımız var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunların nasıl değişeceğine bakalım arkadaşlar. Bu hareket sonuna kadar. Yani bu ne olacak aslında arkadaşlar? Şu şekilde bir şey olacak. Bu çivi döne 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 en sonunda bakın şöyle bir hareket yapar. Bu döner, kısalır, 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 kısalır. En sonunda bu çivinin ip tamamen çiviye dolanır ve hareket durur arkadaşlar. Bu şekilde bir şey olur. Şimdi bakın bu hareket ilerledikçe ne oluyor? Bakın birinci olarak biz şunu söyledik. Momentum korunur dedik. Bunun sebepleriyle birlikte açıkladık. Çünkü bizim kuvvetlerimiz merkezden geçiyor. Şimdi bizim o zaman şurada şöyle bir şey var. Diyoruz ki L eşittir M çarpı şu şekilde işte V çarpı R aslında bizim şeyimiz. Buradan eşittir M çarpı işte R kare çarpı omega da diyebilirim arkadaşlar. Bakın bu şekilde de oluyor. Ve şuradan şunu bir eşittir. Bir diğer formülümüz de şu şekilde arkadaşlar. Bir diğer formülümüzde I çarpı omega. üç tane formülümüz var açısal momentumla alakalı. Şimdi bakın ne oluyor? Şöyle düşünelim. Birinci olarak arkadaşlar bakın Buradan dediğimiz şeylere baktığımızda buradaki M her zaman kütle aynı. Zaten M'nin hiçbir etkisi yok. O zaman bakın bu değişmiyor. Ama bakın R dediğimiz şey ne yapıyor arkadaşlar? Bu küçülüyor. Neden küçülüyor? Bakın şuradaki mesafe mesela beş ise bu dolanmaya başladığında buradaki ip bu çivinin etrafında dolaşacağı için buradaki R'miz küçülecek. R'miz küçülecek ama bakın buradaki momentum korunur demek sabit demek. Yani burası sabit olacak. Yani o zaman bakın arkadaşlar ne olacak? R küçüldüğü müddetçe senin buradaki V hızın artması lazım ki hani orantı olarak çarptığında yine aynı sayı eşit olsun. Örnek veriyorum burası yirmi ise bakın yirmi ise bu işte diyelim ki bir olsun. Bu diyelim ki beş olsun. Bakın burası dörttü. Tamam, bu şekilde olur. Ama bu etrafına dolandıkça bakın burası dört olur. O zaman bunun beş olması lazım ki çarpımı yine yirmi olsun. Bu şekilde düşünün. Bakın burada olduğu gibi yani ne demek oluyor aslında? V dediğimiz şey bizim zaman geçtikçe artacak arkadaşlar. Birinci olarak buna karar verdik. Şimdi geldim ikincisine. Başka neye bakabilirim? Buradaki omega'ya. Bakın omega kısmı da burasıdır. Bakın M'li kısım yine her zaman aynı. Kütle aynı. Kütleyle bir işimiz yok. Bakın R kısmı bu sefer azalıyor yine. Çünkü dolanıyor. Bakın yine yirmiyi oluşturmak için şuradaki mantık gibi. Mesela diyelim ki ilk başta burası dört iken burası beşti. E bu azaldı işte ne bileyim ikiye düştü. E bunun çarpımının toplam yirmi olması lazım. Bunun ona çıkması lazım. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Bu azaldıkça otomatikman buradaki V de artıyor. O zaman buradaki V'yi de artıyor diyoruz. Şimdi geldik I'ya arkadaşlar. I dediğimiz şey de aslında şuradan hani aslında direkt burasıydı. Şöyle yapabiliriz. M çarpı R'nin karesi şeklinde bulmuştuk arkadaşlar biz I'yi. Buradan bu şekilde dün tanımlamıştık. Şimdi buradaki durum ne? Bakın buradaki durum şu şekilde. M'miz sabit ama bakın buradaki R her geçen saniye çivinin etrafına dolan için kısalıyor. Yani bu durumda aslında ne oluyor arkadaşlar? I'mız da gün geçtikçe, zaman geçtikçe azalıyor arkadaşlar. Yani buraya şu şekilde bir azalma işareti yapabiliriz diyebiliriz. Tablomuzda bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi bununla ilgili bir tane soru yapacağım ve bu şekilde bitireceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen bu konunun bir de sayısal böyle verisel olarak bir problemini çözelim. Bakın diyor ki yandaki şekilde iki metre kütleli cisim bir ipin ucuna bağlanarak bir boru yardımıyla üç L yarıçaplı yörüngede sabit V sıfır hızıyla döndürülüyor. Bakın görülmüş. Burada bu borumuz var. İşte bunu demek herhalde böyle bir destek amaçlı kullanılmış. Bu şekilde destek amaçlı kullanarak burada bir V hızıyla bakın V sıfır hızıyla üç L yarıçapında olacak şekilde bir dairesel hareket yaptırılıyor arkadaşlar. Tamam. Bu sırada borunun ucundan F kuvvetiyle bakın buradaki F kuvveti ile ip aşağı doğru çekilerek iki L yarıçapa indiriliyor. Yani bu ne oluyor arkadaşlar? Bakın buradan biz ipi çekersek otomatikman ipin uzunluğu aynı olacağı için aslında şöyle olacak bakın arkadaşlar. Bu ipi çekecek ve şöyle burası şuradan yapalım. iki L olacak şekilde şöyle biraz daha kısalacak. Yani daha dar alanda yapmış olacak. Tabi borumuz şu şekilde aşağı doğru yine gidiyor. Bakın bu şekilde daha dar bir alanda aslında hareket yapmış olacak bizim şeklimiz. Tamam, buna göre çekilerek yarıçapı iki L'ye indiriliyor. Bakın önemli, iki L'ymiş. Bu durumdaki son hızı ne olur diyor arkadaşlar. Yani tabi burada yirmi metre bölü saniye cinsinden değil de işte V sıfır, üç V sıfır olur tarzında bulacağız arkadaşlar.
Ve buradaki bütün sürtünmeler önemsizdir demiş. Şimdi arkadaşlar buradaki bu soru, bu tarz sorular gelir. Bunu bir sayfada yapar, bir masa üzerinde yapar, bir şey yapar. Ama mantık olarak öncelikle nasıl yapacağız bunu düşünelim. Bakın düşünüyoruz arkadaşlar. Burada ilk bu tarz durumlarda aklınıza aç, yani momentum korunumu gelmesi lazım. Dönme hareketi yapan cisim üzerine herhangi bir kuvvet etki etmiyorsa momentum korunur ya da arkadaşlar etki eden bu kuvvetler bizim dönme merkezimizden geçiyorsa, uzantıları dönme merkezimizden geçiyorsa yine arkadaşlar bu cisim üzerinde ya da bu hareket üzerindeki açısal momentum korunur diyeceğiz. Şimdi bakıyoruz. Bakın arkadaşlar şimdi burada öncelikle bir yerde dönme hareketi varsa her zaman burada bir kere merkeze doğru bir merkezcil kuvvet vardır arkadaşlar. Bakın şu yönde bir merkezcil kuvvetimiz var. F M yazıyorum. Bakın bu merkezcil kuvvetin bir tersi olarak yani tepki kuvveti olarak biz buna merkez kaç kuvveti de diyebiliriz. Bu da var. Tamam, merkez kaç yazalım. Hadi ben böyle yazayım. Onun dışında arkadaşlar bakın bir de burada bu kuvvetimiz var. F kuvveti ve bakın F kuvveti buradan geliyor. Aslında buradan yine bu şu tarafta doğru bir F kuvvetiyle çekiliyormuş gibi aslında. Yani yine şu yönde. Şimdi bu kuvvetten başka bir kuvvet var mı? Yok hocam. O zaman ne yapacağız? Bu kuvvetlerin uzantılarının nereye gittiğine bakacağız. Bakın bu kuvvetlerin uzantıları bizim dönme merkezimiz tam burası değil mi? Bakın şöyle şuraya işaretlersek hepsinin uzantısı aslında dönme merkezimizden geçiyor. Ha bak bu durumda diyeceğiz ki o zaman bizim bu durumdayken momentumumuz korunur. Delta L eşittir sıfır. Bu yani momentum korunur demek. Bunu diyeceğiz arkadaşlar. Bunu anladıktan sonra, bu analizi yaptıktan sonra artık tek yapmamız gereken şey buradaki işlemleri yerine koymak ya da burada verilenleri yerine koymak. Öncelikle şöyle yazalım. Bu ne demektir? L bir eşittir L iki olacak. Buraya birinci durum diyelim arkadaşlar. Bakın şuradaki şu iki L'ye indiği hale ikinci durum diyelim arkadaşlar. O zaman başlıyorum. L bir nedir hocam? L bir bakın iki M küt, yani aslında şunu da bir yazalım. Söylemiştik ki açısal momentumun birkaç tane formülü var. Hangisi işine geliyorsa onu kullanacaksınız. Yani üç tane formül verdik biz size. En işine geleni. Bakın burada ne var? M var. Yani M, L yani yarıçap ve V yani açısal hız değil de normal hız yani çizgisel hız olan var. O zaman ben şunu kullanırım. M çarpı V çarpı R olanı kullanırım. Bakın bu şekilde yapalım. Bu da eşittir. Hatta şöyle ilk, ilk, ilk diyelim. İşte M son çarpı V son çarpı işte R son olanı kullanırım. Çünkü bu var elimde benim. Bu veriler var. Hemen başlıyorum. Bakın iki M kütleliymiş. O zaman iki M çarpı V'miz zaten V sıfır demiş. Bunu bu şekilde vermiş çarpı. Bakın R ilk başta üç L. Tamamdır arkadaşlar. Bu bitti artık, başka bir şey yok. İkinci tarafa geçiyorum. Yine son durumda da kütle değişmiyor. Yine buradaki aynı kütle. Yani yine iki M'lik kütle. O zaman iki M diyorum. Çarpı V son. Buna zaten V son. Bunu bizden istiyor kaç olduğunu. Bunun cinsinden. Çarpı arkadaşlar. Bakın son durumdaki V R son iki L'ye düşüyor. Tamamdır arkadaşlar. Bakın yapmamız gereken, kurmamız gereken denklem budur. O zaman buradan artık götürenleri götürelim. Bakın buradaki M ile buradaki M'ler zaten tamamen götürdü bunlar birbirini. Buradaki L ile buradaki L birbirini götürdü. Bu durumda arkadaşlar bakın Burada üç var, burada iki var. Yani şuradan şöyle devam edersek bize en son V son lazım. Yani üç V sıfır kalıyor burada. Burada da işte iki V son oluyor. Bana V son lazım. O zaman ben bunu buraya bölü olarak geçirirsem yani en son V son eşittir üç bölü iki V sıfır olur arkadaşlar. Bu şekilde bulunmuş olur. Tamam mıdır? Bakın en son bunu bulacaksınız. Tabi burada bize V sonu mesela deseydi ki V iki beş metre bölü saniye ile dönüyor. O zaman beş ile çarpardık. Buradan tam bir sayı bulurduk. Ama önemli değil. Şuradaki mantığı anladığınız takdirde burada herhangi bir sayı verildiğinde çok rahatlıkla buradaki sayıları yerine koyup cevabı net bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzu bitiriyoruz. Sorumuz umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Umarım bu konuda anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir de son bir şey söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. O da şudur. Açısal momentumun bazen yönünden bahsediliyor. Yönü de yine sağ el kuralıyla bulunuyor arkadaşlar. Aslında biz bu sağ el kuralını vektörlerde, vektörel çarpımlarda falan kullanmıştık. Yine aynı mantık. Bakın buradaki dört parmağımızı açısal hızın ya da çizgisel hız ne olursa olsun dönüş hızının yönüne bağlayacağız. Buradaki baş parmağımız arkadaşlar bize açısal momentumun yönünü gösterecek. Bakın şuradaki bu şekil için bahsedersek bu şekilde hareket yönümüz, baş parmağımız yukarı doğru. Bakın şu şekilde momentumumuz yukarı doğru bir açısal momentumun yönü var arkadaşlar. Yönü de sağ el kuralıyla bulunuyor diyelim. Evet arkadaşlar, böylelikle dersimizi bitirdik. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.